Aydın Artır'la faydalı işlerde çalışmayan bir akü şarj makinesinin tamirini yapmaya çalışacağız. Bu otuz sene önce, otuz beş sene önce Almanya'dan gelmiş bir şarj makinesi. Birden çalışmaz oldu. Şimdi bunun kontrolüne geçelim. İlk önce üst kapağını söküyorum. Şu yanlarda vidalarını söktükten sonra bunu şöyle yukarı doğru önden ve arkadan kaldıraraktan yukarı doğru üst kapağı çekiyorum. Şimdi cihazı söktükten hemen sonra ceyran fişini prize takalım. Multimetremi dalgalı akım altı yüz volta getirdim. Şimdi bu kopan kabloları birazcık daha sıyırmak için şu kablolara zarar vermeden dış koruyucuyu birazcık genişlettim. Şu orta kısımdan açılsın diye. Hı. Çok azıcık daha. Biraz da kabloları sıyıralım. Evet, şimdilik bunun sağa solu fark etmez. Şu dış koruyucu da kablolara baskı yapmasın diye şu dış tarafından fazlasını alıyorum. Kablo eğer rahat olmazsa tekrar ileride kopma olasılığı yüksek. Şimdi şunları yana doğru büküyorum. Aşağı doğru kablo duracağı için çok rahat bir şekilde kablo yerine oturdu. Şimdi bir sol tarafı itiyorum, sağlam tutmuş. Sağa itiyorum, tutmuş. Şimdi şu iki yüz yirmi volt ceyranı taktım. Multimetremi, evet, A C yazan moda getiriyorum. Burada gözüküyor. Bakın şimdi kabloyu oynatayım. Evet, sabit akımı aldık. Buradaki arıza giderildi. Bir on iki volt ceyran alabiliyor muyuz? Alamıyor muyuz? Onun kontrolünü yapalım.
Hiçbir şey yok. Şimdi içini kontrol edelim. Trafo, alternatif akım giriş, alternatif akım çıkışlar. Buradan diyotlara giriş. Şimdi de trafonun kontrolünü yapmamız gerekiyor. Trafodan e, çıkış sağlıklı bir şekilde alabilecek miyiz? Burada altı volt ve on iki volt diyor. Şuradan prize ceyranı bağladık. Şu uçlar birbirine değmesin. altı yüze düşürebilirim şimdi. Hatta altmışa da düşürebilirim ama şöyle emniyetli ve tedbirli bir şekilde gidelim. Dalgalı akımda kontrolünü yapacağız. Yine kablo takılı. Multimetre dalgalı akımda buradan çıkışları kontrol ediyorum. Şuradan yeşil kablo direkt çıkıyor trafodan. Sarı kablo da direkt trafodan çıkıyor. İkisi de buradaki switch'te birleşiyor. O zaman bunları şöyle yaklaştırayım multimetreyi. Kontrolünü yapalım. Dalgalı akımda beş nokta sekiz volt oldu. Ondan sonra kırmızıdan bakalım. Şu sarıyla kırmızıyı, buradaki sarı çıkışta kırmızı çıkışı kontrol edelim. on dört volt. Bu da sağlıklı bir şekilde var. Şimdi ee, yeşille kırmızıyı test edelim. sekiz nokta dört volt. Şöyle iyicene voltajlar değişiyor, düşüyor, çıkıyor. Bu oksitlenmeden dolayı fişlerdeki. Evet, sekiz buçuk volt da burada var. E, on dört buçuk voltu nereden almıştık? Bakalım. Maviye değdirelim. Evet, on dört nokta dört volt da burada var. Yani bizim on dört nokta dört yine burada da var. Şimdi e, demek ki diyotları kontrol etmemiz gerekiyor. Sıra geldi diyotlara. Multimetreyi diyot konumuna getiriyorum. Fişlerin takıldığı yerlerin e, bariz bir şekilde oksitlenmiş olduğunu görüyoruz. Tabii ki otuz otuz beş yılda. Bunlar da lehimli olmadığı için akım geçirmiyor olabilir. Şuradaki e, sesli ikazı diyot konumuna getiriyorum. Şu fişleri çıkartıp boşa alıyorum.
Değer yok. Ters çeviriyorum uçları. Değer yok. Geldi. Bakın ucu birazcık sağa sola kaydırdığımda değer yok. Bu oksitlenmeden dolayı oluyor. Şimdi öbürünü sökeyim. Diğer diyotu kontrol ediyorum. Bu diyotta da şimdi bir değer almamamız lazım. Şimdi buradan bakıyorum. Değer yok. Ters çeviriyorum. Yine değer yok. Şimdi uçları oynatıyorum. Yine yok. Bu şekilde ters çevirip oynatıyorum. Kaydırınca uçları değer geldi. Evet. iki yüz elli küsür. Sağlıklı. Bu ne demek oluyor? Uçlarda oksitlenme var. Akım geçirmiyor. Buraların fiş takılan noktalarını zımparalayacağım. Burada şöyle küçük bir zımparam var. Şu uçların tam fişlerin takıldığı noktaları bembeyaz dökülüyor zımparaladıkça tozlar, oksitler. Tabii nemde kaldı, rutubette kaldı otuz yıldır. Diyotlarımızı kontrolünü yaptık. Ondan sonra bitirdik. Diyotların temizliğini de yaptık. Şimdi buradan trafodan geliyor. Diyotlara kadar sağlıklı bir şekilde geliyor voltaj. Diyotlardan çıkışı kontrolünü yapacağız. Buradan son çıkışı kontrol edelim. Fişi takalım. Bunu düz akıma getiriyorum. altmış voltta. Çıkışı kontrol ediyorum. Şunları da yine bu tarafa doğru alayım. Evet. Burada düz akımı e, bağladık. Hiçbir çıkış alamıyoruz. Voltaj nerede var, nerede yok bir bulalım. <clears throat> Şimdi bu beyaz kablo buradan gelip ampermetreye giriyor. Ampermetreden çıkıp buraya geliyor. Buradan da direkt proba doğru gidiyor. O zaman biz şu çıkışa bir bakalım. Burada klemenslerle bağlamışlar. Şu klemenslerin bağlandığı yere bakalım.
Burada da ceyran yok. O zaman şuradan şu malzemenin çıkışına bakıyorum ve direkt burada mavi proba gidene değdiriyorum. Yine ceyran yok. Bir de ampermetreden gelen şu cihaza giren fişe değiyorum ve on üç nokta yirmi volt birden geldi. O zaman demek ki şu cihazda bunun da e, otomatik sigorta olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle bir e, soketine dokunaraktan bir testini yapayım. Şunları şöyle tutturuyorum çıkışa. Ve burada ampermetrem bu şekilde dururken buna basıyorum. Bir değişiklik olacak mı diye bakıyorum. Hiçbir değişiklik yok. O zaman e, kısa devre konumuna getirip voltajımı söküyorum. Bu malzemenin çıkışını şuradan ilk önce multimetremi test edip sonra cihazı test ediyorum. Kısa devre yok. Tetiğe, düğmeye basıyorum. Yine yok. Şimdi o zaman bu cihazın arızalı olduğunu teşhisini de yaptık. Bu kabloyu şu, bu kabloya direktman bağlayacağım. Bunu yapmak için ilk önce bir deneme yapalım. Şöyle fişten çıkarttım. Şöyle bir bunları birini ters birini düz, ikisini yüz yüze bakacak şekilde birinin tek fişin tarafını öbürünün tek tarafına takıyorum. Şu anda takıldı. Şimdi ceyranı verdim. Bunu düz akıma getiriyorum. Değdiriyorum. on üç nokta on iki voltu aldık. Şimdi bu parçanın sigorta olduğunu düşündüğüm için onun yerine araba voltajına uygun on üç, on dört, on beş voltlara uygun araba sigortası, ara sigorta on beş amper elimde en düşük var. Yani yedi sekiz amper olsa, on amper olsa belki daha iyi olurdu. Ama hiç yoktan iyidir. Direkt bağlamaktan iyidir. Şimdi e, bunu bağlayacağız. Şimdi buradaki parçayı çıkartacağız buradan. Üstünde bastırma yeri ve altında bastırma yeri var. Bunları sıktığım zaman büyük bir ihtimalle ileri doğru itip çıkartacağız bu parçayı. Evet.
Şimdi onun yerine bu sigortayı buraya adapte edeceğim. Bunu bu şekilde buraya adapte ettiğimde orijinal görünüşünü bozacağımı düşündüğüm için yine kendi parçasını yerine takıyorum. Orijinal kendi görüntüsünü sağlasın. Gerektiğinde içini açıp bakmak, kontrol etmek çok zor bir şey değil. Bu burada boşta dursun. Bu şekilde çok şık duruyor. Şimdi şu arkadaki fişleri buraya takalım. Buraya küçük fiş yapmışlar. Fişleri değiştirmem gerekiyor. Birazcık uçlarını açayım ben bunların. Şimdi biraz ucunu açtım yan keskiyle. Evet, geçti. <clears throat> Sıkı sıkı olması için de çok az sıkalım. Bu kadar rahat geçmesin. Evet. Gayet sıkı bir şekilde geçti. Şimdi buradaki ucu da yine aynı şekilde birazcık açıyorum. Evet, daha sıkı geçti. Şimdi bunu şöyle diklemesine koyayım. Hem çalışması rahat olsun, hem görüntüsünü rahat alalım. Buradan bir plastik kelepçeyle şuradaki alttaki kırmızı kablo da biraz kısaymış. Şimdi bu plastik kelepçeyi sıkı yapmam lazım. Sigorta arkaya doğru geriye giderse şuradaki fişler aşağıya değebilir. Kontak yapar. Bunu da iyicene sıkalım. Bağlantımızı yapalım. Bir de altı voltu deneyelim, değil mi? altı voltu bastığımız zaman sekiz nokta dört, sekiz on civarında. on ikiye getiriyoruz. on üç yirmi. Şarj makinemiz sağlıklı bir şekilde çalışmaya başladı. Şimdi kapatışa geçelim. Şu da trafonun girişim plastiği. Montajımız tamamlandı. Arabaların şarj dinamoları standart olarak on üç nokta dört volta ayarlanmıştır. Şarj makinelerinde de sağlıklı bir şarj normal standartta on üç nokta dört olarak ayarlanır. Amper olarak da dört amper, e, ideal ölçü olarak sınırlandırılmıştır. Akülerin bitmişlik durumuna göre tabii ki, e, bu şarj süreleri bir de, e, voltaj yüksekliği değişebiliyor. Ama amatör kullanıcı olaraktan siz o detaylara girmeyin. on üç nokta dört voltluk dört amperlik bir şarj makinesiyle şarjınızı yapabilirsiniz. Şimdi kablosunu takıyorum. Burada, e, voltmetrem takılı. Görüntü geldi. Evet. Şimdi de buradan altı volta getiriyorum ayarı. Evet, yedi doksan çıktı. Akü şarj makinesinin sağlıklı bir şekilde tamirini yaptım. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.